Reho! Reho! Neredesin be? Ne oldu? Ne oluyor ya? Aa. Sen hala yataktasın. Giymemişsin be kızım be. Ne oluyor? Sen ağlıyor musun? Niye ağlıyorsun? Parayı mı ağlıyorsun? Ha. Tabii. Hayat zor. Acımasız bir hayat. Hayat pahalı. Ama Mereho, sen ne harcaman olacak? Allah'ın aşkına. Al bunu bence. Hop. Bunu böyle al. Tasarrufa koy böyle. Yastık altına sıkıştırıverirsin.
Ne harcaması be, ne harcaması? Ben bunu çerçeveletip duvara asacağım. Benim feci aşk hikayemden tek kalan hatırayı serbest piyasa ekonomisine kurban edeceğimi mi sandın sen be? Ne? Ya nasıl bir insan oldun sen ya? Ne oldu sana? Bak benim kafama geçirecek bir şapkam, yağmurda giyecek bir çizmem, yiyecek bir makarnam kalmasa bile ben bu parayı harcayacağım. Ölürüm daha iyi be. Ne kadar duygusuzlaştın sen ya. Ya sen ne kadar vicdansız bir insan oldun, ne kadar duygusuzsun sen ya.
Aa! Ne saçmalıyorsun ya?
Duyguların yok mu senin ha? Benim o canım arkadaşım Fahriye'ye ne oldu ha? Ne oldu? Ne yaptın ona? Harcadı mı bozuk para gibi çatır çatır? Ne oldu ona? Yoksa o da öldü mü?
Bir dakika ya. Deli misin sen? Nasıl mısın? Harcanır mı o para? Hiç harcanır mı arkadaşım? Harcanır mı? Ayrıca ben Fahriye buradayım. Böyle kapı gibi duruyorum. Yani insanlık hali aklımdan çıkmış ya. Allah Allah, ben o paranın o para olduğunu unutmuşum arkadaşım. Tabii ki harcanmaz o para. Niye harcansın o para? Ay, ay yemin baya. Ay yemin baya yerim. Yemem o parayı. Allah korusun. Onu alırım. Mıh gibi böyle kendi ellerimle çerçeveletip asarım. Sonsuza dek durur orada. Makarnayı mı harcayacağız? Salçayı mı harcayacağız o parayı? Olur mu öyle şey? Harcanmaz. Harcanmaz. Reho. Bak. Durum ciddi. Sınavımız var. Gitmemiz lazım. O sınava girmemiz lazım. Canım arkadaşım. Güzel arkadaşım benim. Canım arkadaşım benim.
Hadi. 20. Ay 20. Bekliyorum dışarıda. Ay. Yavrum bekliyorum dışarıda.